Şöyle girdik abi. Bunu da aldık. O da gitti. O da gitti. Güzel, o da gitti. İyi oynadık burayı. Şunu bas. Karşıda biri var. Güzel, o da gitti. Oğlum iyi oynadık ha burayı. Güzel. Soldan yine ses geliyor. Güzel. Güzel bir belki. Kaldı 3. Bir arkadan geliyor, biri önden geliyor. Aha. O da yukarı oynadı lan. Ne yapıyor lan? Aa! Oğlum adam iyi oynadı ya. Tüh. Şuna bak ya. Son adama verdik ya. Üzdü lan bu beni. Saçma sapan öldük ya. Tüh. Neyse. Şu Boç 2'ye inelim kadar. Kiliseye doğru ama kasıyor. Size bir şey söyleyeyim. Bence burada adam var. Her iddiasına girerim. Burada adam var. Uzi ne lan? Uzi de vermezsin anasını satayım ya. Yok mu kimse? Allah Allah. 81 kişi hayatta halen ha. Devam. Aha. Ne oldu lan? Tamam. Güzel. 54 de parası varmış ha. Ağamın. Şu eklentileri bir alalım abi. Ses var. Şunu bir alalım abi. Bu ne? Allah'tan botmuş. Silah ateş etmiyor. Alışveriş. Komp alalım. Tamam abi. Şu anda iyiyiz. Şöyle gidelim. 11 kill'deyiz. 61 kişi hayatta. Devam abi. Tokyo'ya doğru gidelim. 11 kill var. 60 kişi hayatta. Oyun kastı bu arada biraz. Ananı avradını tiplere bak. Aa, üstte de adamlar var.
Güzel. Oradaki kill çektik bile. Yalnız bunlara sıkan birisi vardı, başka birisi. Onu bulabilir miyim ki? Bunlara sıkan acaba kimdi? Lan bunlar kendisi miydi acaba? Bunda da M24 var. Hiç şu tarafa bakmamış. Sağ taraftan sıkan var. Ona doğru bakayım. 13 kill oldu. Selamünaleyküm. Orada. Bunların başka pozisyona geçelim. Karşı tepede de birisi var. Onu da gördüm. Onu. Güzel, o da gitti. Onu yakmışlar lan. Şurada bir adam vardı. Onun yaptığını merak ediyorum ya. Bu gitmiş mi lan buradan? Bu nereye gitmiş oğlum? Oradaki adam. Aha. Güzel, o da gitti. Güzel bir spreye. Acaba orada halen adam var mıdır? Bir yaklaşalım. 16. kill oldu. 39 kişi hayatta. Güzel gidiyoruz dostlar. Buraya kadar video izleyen canlar videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Burada da başka adam yok gibi ha. Gidelim abi. Sağımızda mod alanda. İlk şu Toki tarafına bakalım. Olmadı daha sonra da moda bakalım. Son 34 kişi. Toki'ye doğru geldim de ses yok gibi ya. Aa, yakıtımız bitmiş. Devam. Aa, One Man Squad'ın vazgeçilmezi attır da. Aa, fişek attılar lan. Nereden attılar lan o fişeği? Yürü bakayım. Belki alabiliriz. 55 yönü. Anana avradına. Oğlum sakin ol lan. Bura nere? Tokiler mi? Vallahi Tokiler. Oyunda çöktü bu arada. Oğlum oyun nasıl kastı öyle? Oğlum 17. kilo oldu. Oy, oyun nasıl kasıyor? Adam kaçtı. Bir daha gitti.
Oy. Tam ona döndüğüm anda bu taraf döndü ya. 20 kilo oldu. Sanki bu tarafta da sıkanlar oldu. Agalar 20 kilo ulaştık. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Ha, sesi duydum. Son 16. Ananı avradını. Lan oğlum saçma sapan öldüm. 3 kişilermiş. Oyun gitti lan. <laughs> Allah'ım ya. Kötü son. Ta. Evet canlar, oyun atmıştı. Şimdi hızlıca geldik buradan sonuçlara bir bakalım. Elemeler toplam 21 kill. 3550 hasar, 35 killikte hasar vermişiz dostlar. Bence gayet güzel bir maçtı. Beğeni hak eden bir maçtı. Videoyu buraya kadar izleyen canlar videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Cansınız.